Euro Truck Simulator ikiden herkese merhaba arkadaşlar. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir Astra'mız var. Bakın şöyle O P C jantlarımızda. Şöyle güzel bir Astra'mız var. Şu an Ankara'dayız arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Ankara'dan yolcularımızı aldık. Afyon'a kadar devam edeceğiz. Uzun yolumuz var. üç yüz otuz kilometre. Şu adamlar niye devam etmiyor? Ben yolun kenarındayım ya. Bakın şu an herhalde Ankara'nın içindeyiz arkadaşlar. Şöyle yavaştan yavaştan yola koyulalım. Ben yol kenarındayım, hala devam ediyorlar. Baksanıza arkadaşlar. Ya buradan arkadaşlar yolcularımızı aldık. Afyon'a doğru gideceğiz. Dediğim gibi üç yüz otuz kilometre yolumuz var. Şöyle hızımızı sabitleyeceğiz. Uzun yolda gideceğiz arkadaşlar.
Soldan devam edin.
Hatta şöyle bir Ankara'nın içinden çıkalım. Müziğin sesini de açarız. Son ses gideriz arkadaşlar. Oğlum bir yolu ver geçeyim şöyle be. Bir yol ver. Heh.
Solda kalın ve sonra solda kalın.
Yollarımız güzel arkadaşlar. Bayağı güzel hatta. Yavaştan yavaştan şöyle bir uzun yola doğru çıkacağız birazdan. Herhalde Ankara'nın içinden çıktık şu anda arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim bakalım. Aynen şu an Ankara'dan çıktık arkadaşlar. Bak tabelada gösterdi. Yavaş yavaş Afyon yoluna doğru koyuluyoruz arkadaşlar. Hız sınırımız neymiş? yüz. Şöyle bir hızı da sabitleyeyim arkadaşlar. Hızımı da tam şöyle yüze sabitledim arkadaşlar. Şöyle yüz yüz gidelim. Hatta birazdan hızlandırırız. Sesi de açayım arkadaşlar. Siz de yolun keyfini çıkartın. Yollarımız bayağı güzel arkadaşlar. Baksana üç şeritte gidiyor. Hatta şöyle biraz hızlanalım. Gerçi aracın yol tutuşu biraz sıkıntılı ama şöyle bir yüz otuza doğru çıkartayım hızı. Ama dediğim gibi yollar bayağı bir güzel. Epey geniş geniş yapmışlar. Bu tür yolları seviyorum ya. Uzun yolda iyi oluyor yani arkadaşlar bu oyunda. Şöyle müziğimizi de değiştirelim arkadaşlar. Yeni bir şeyler bakalım neymiş. Diğer müziğe geçelim bir. Hatta şunu açayım arkadaşlar. Bak şu müzik güzel. Şunu çok dinlemedik. Sonlarda olduğu için denk gelmedi arkadaşlar. Şu müzikte gidelim şöyle yavaş yolumuz olsun.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Mal varlıklarınız nelerdir? Mal varlığı, acılar.
Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Yakıtımız bitiyor arkadaşlar. İnşallah yol üzerinde vardır ya. Yoksa ayva yedik ha. Yoksa servise çekeceğiz. Oyunda geriye falan atar büyük ihtimalle. Ulan yol bitti be. Şöyle şurada ileride bir yerde inşallah bir benzin istasyonu buluruz arkadaşlar. Şarkımız da bitti arkadaşlar. Bakayım da ama bayağı bir güzel şarkılarımız var yani. Hatta şu benzin istasyonuna bir yaklaşsak iyi olacak ya. Benzin bitmek üzere. Bir benzin de var şu ileride gördüm ama inşallah yetişebiliriz arkadaşlar. Allah. Araba fena yanlıyor arkadaşlar, baksanıza. İleride benzin istasyonumuz var. Oraya yaklaş herhalde yetişeceğiz gibi.
Niye böyle karelisin? Gel gurbete çıkalım
Nazar etme, buralıyım, Felek ile aralıyım bu sebepten yaralıyım, var git yoluna.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Benden yar mı olur sana,
Sağ çıkışı kullanın.
Ulan benzinciyi kaçırmışız, kaçırmışız ya.
Tekrar hesaplanın.
Şuradaymış bak. Nasıl kaçırdık onu biz? Yol ha, karşı tarafta mı kalıyordu? Şimdi ayva yedik işte arkadaşlar. Acaba yüz altmış kilometre gider mi bu araba? Sıkıntı orada. Bakayım ileride var ama oraya kadar yetişebilecek miyiz bakalım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Mazot bitti arkadaşlar. Orayı kaçırdık ya. Kaçırmasak yetişiyormuşuz demek ki. Şöyle servise çekelim arabayı arkadaşlar. Acil yakıt. Ha, acil yakıt var. Tamam. Direkt buradan veriyormuş arkadaşlar. Bak bunu bilmiyordum ha. Unutmuştum. Şuradan şöyle devam edelim biz. Ha. Yolumuza koyalım. Saati biraz ileri aldı ama sıkıntı yok.
Sağa dönün.
Şöyle sağdan sağdan devam edelim. Köylük yerlere girdik arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Yavaş yavaş arkadaşlar yaklaşmaya başladık. Bakın ne diyor?
Soldan devam edin.
Ankara Kırklareli. Şu Afyon tabelası bir çıkmadı ama Bursa düz diyor. Tamam. Biz şöyle düz devam edelim bakalım. Ulan nereye girdik ya?
Size yeni bir rota bul, yeni rota bulunuyor.
Şu garip gönlümün bir sevdan beni deli eyledi. Gel gör halim beni beni yedi, beni beni yedi, beni beni yedi. Salına salına da gidişin daha bugün gibi, daha bugün gibi. Salına salına da gidişin daha bugün gibi, daha bugün gibi.
Hangi sebebe darıldın? Söyle içimi dağladı. Hangi sebebe darıldın? Söyle içimi dağladı. Bir gönlüne ben sığmadım. Beni, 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 beni. Bir gönlüne ben sığmadım. Beni, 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 beni. Salına salına
Arkadaşlar bayağı güzel yerlere geldik. Baksanıza buralar bayağı bir güzel olmuş. Allah Allah lan. Nereye girdik be ulan, yol bitti bir anda. Bayağı güzel bir yere geldik arkadaşlar, baksanıza. Yollar falan fena duruyor. Bakın buraları beğendim yani. Gayet güzel yapmışlar. Bak yollar falan baksana, yol çalışmaları, yol çalışmaları. Harbiden buralar keyifli olmuş arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edelim. Yol bir anda bitiyor ama sıkıntı yok. Şurada zaten altmış sekiz kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Şöyle bir yapıştıralım bakalım arkadaşlar. Şu yolda bakayım bu araba nasıl gidiyor. Biraz yol tutuşu sıkıntılı ama. Şöyle biraz hız denemesi yapalım bakalım. Yol olsa yüz kırk yüz elli gideriz de. Araba viraja falan girmiyor arkadaşlar. Ha, şurada bir şu düzlükte bir yapıştırırız. Mazotunuz bitti mi? Oğlum biz demin mazot almadık mı lan? Demek ki bir gıdım falan bir şey mi veriyordu? Vay anasını. Arkadaşlar mazot gene bitti ya. Şöyle bir servisten bir, bir duble daha alalım arkadaşlar şuradan. Bir bidon daha alalım. elli euroluk veriyor, az veriyor. Lan zaten biz ala ala bak havaya gece yaptık. Neyse sıkıntı yok. Şuradan şöyle devam edelim biz. kırk zaten yavaş yavaş Afyon'un içine doğru girmeye başladık arkadaşlar. Hemen hemen içindeyiz sayılır hatta. Bakalım Afyon'u nasıl yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir yolun içerisinde. Aha bak şurada hedefimiz gözükmeye başladı.
Sağdan devam edin. Sağ çıkışı kullanın.
Yavaş yavaş gelmeye başladık arkadaşlar. İçeri doğru giriyoruz. Şöyle içeri doğru bir girelim bakalım. Şuradan şöyle girelim bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Uşak, İzmir. Şöyle içeri doğru girelim. Buradan sonra da arkadaşlar Akdeniz tarafına doğru gidebiliriz. Karadeniz'e gidebiliriz. Oradan direkt doğu tarafına gidebiliriz. Gideceğimiz epey bir yer var. Bak şöyle haritayı bir açayım. Bak Uşak var, İzmir var, Muğla. Aşağı doğru inebiliriz. Veyahut da şöyle direkt Sivas tarafına doğru gidebiliriz. Şanlıurfa tarafına doğru gidebiliriz. Epey bir gideceğimiz yer var arkadaşlar. Ondan sonra bakalım keyfimize göre bir yer buluruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Şu ışıktan direkt geçelim ya, hiç uğraşmayayım. Ama arabayı değiştireceğim arkadaşlar. Bu araba biraz yol tutuşu sıkıntılı.
Sağa dönün.
Bir tane Linea var, o iyiydi ya. Onu alırız bir dahaki. Şuradan şöyle devam edelim. Yavaş yavaş içeri girelim. Ama güzel yapmışlar ha buralara, baksanıza. Gayet iyi yani. Bu arabayı niye o kadar uzak gösteriyor o kadar ya?
Sağa dönün.
Yaya giriş otopark ileride. Terminale geldik arkadaşlar. Bizim adamları buraya bırakacağız. Böyle hafiften hafiften içeri girelim. Zafer'in, termalin, lezzetin başkenti Afyon'a hoş, hoş geldin. Vay be. Eyvallah, hoş bulduk. Şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar. Nerede lan bizim yerimiz? Nereden diyor? Şuradan mı diyor? Aynen. Şuradan içeri doğru gelelim arkadaşlar. Hafiften hafiften şöyle. Oğlum her yere yemek şeyleri koymuşlar lan. Lan nerede lan sizin yer? Gel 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 gel. Heh, şurada. Buldum arkadaşlar. Pamukkale diyor bak, hemen şuraya çekeceğiz.
Sonunda vardık.
Aynen öyle, sonunda vardık. Şöyle bir yanaşalım bakalım. Herhalde alması için şu. Heh, tamamdır. Şuraya kadar yanaşmamız. Bak yolcuları indirdik arkadaşlar. üç kişi dört kişi indirdik. dört yüz dokuz kilometre. Mükemmel diyor. Ama paranın çoğu trafik cezasına gitti. Bakın seviyeyi atlayacak mıyız? Atlayamadık. Bir dahaki seferde atlarız. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer istediğiniz bir yer varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.